Bir göreydim nur yüzünü canlar cananı Muhammed bir göreydim nur yüzünü canlar cananı Muhammed biter bütün derdim çilem canlar Cananı Muhammed Canlar cananı Muhammed Canlar cananı Muhammed hu. Allahümme salli ala seyyidine ya Muhammed Anam babam canım sana kurban olsun ya Muhammed'u Mekke'den ayrıldık şimdi Gözlerimden yaşlar indi Mekke'den ayrıldık şimdi gözlerinden yaşlar indi tek tesellim sevdan idi canlar cananı Muhammed canlar cananı Muhammed canlar cananı Muhammed, canlar cananı Muhammed hu. Allahümme salli ala seyyidina ya Muhammed Anam babam canım sana kurban olsun ya Muhammed'u Mekke'den ayrıldık şimdi gözlerimde yaşlar indi Mekke'den ayrıldık şimdi gözlerimde yaşlar indi tek tesellim sevdan idi canlar cananı Muhammed canlar cananı Muhammed Canlar cananı Muhammedu Allahümme salli ala seyyidine ya Muhammed Anam babam canım sana kurban olsun ya Muhammedu